Merhaba arkadaşlar. Şu anda sizlere Almanya'dan merhaba diyorum. Yani inanılmaz kapalı bir hava. Şükür ki bugün hava yumuşak, kapalı olmasına rağmen ve de yani yağmur yağdı yağacak diyebilirim. Eli kulağında. O yüzden kalın montla çıktım. Gerçi hiç fark etmiyor, her zaman böyle çıkıyorum da. Şu anda neredeyim? Fransız bahçesindeyim. Şöyle size biraz etrafı göstereyim. Evet, parkta oturmuş dondurma yiyorum. Ama biliyorum Ramazan. Hasta olduğum için tutamıyorum maalesef oruçları. Ve bu dondurma da bu havada ne alaka? Evet. Para verseniz normalde yapmam böyle bir şey ama maalesef Almanya'da insanların başka bir zevki yok. Yani bir de bisiklet sürebilirdim. <laughs> Ama maalesef hastalıktan ötürü bisikleti kullanamıyorum. Bilemiyorum. Almanya beni sevmedi. Sonrasında kız kardeşim vize için başvurdu. Beni ziyaret edecekti. Fakat kıza red verdiler. Ve acayip sinirim bozuldu. Bununla alakalı ben de aksiyon alacağım. Ben bilmiyorum. Olmuyor ya. Bir yerde de baktığın zaman yok abi. Hani orman mı orman. Güzel mi güzel. Ama bir Florya Atatürk Ormanı değil. Güneş içini ısıtmıyor. Oksijeninde ruhun dinginleşmiyor. Bilmiyorum ya da ben çok şey yapamadım. Evet. Yani pastoral açıdan güzel. Fakat bilemiyorum yani ya. Daha konuşuruz. Anlatacak çok şey var. Sevgiler, saygılar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.